Evet arkadaşlar, şu an Almanya'dan Fransa'ya geldik. Roppenheim'da Outlet Center'a gezeceğiz. Bütün markalar burada mevcut. Nike'dır, Adidas'tır. Küçük köy gibi yapmışlar burayı. İlginç bir atmosferi var. Evet sevgili dostlar. Bakın burada Boss mağazası var. Lindt'in mağazası var. B kalite ürünleri de satıyorlar burada. Sıcak çikolata ikramı yapıyorlar. İkram dediğim parayla yani. Yazın dondurma veriyorlar. Satış yapıyorlar. Birazdan orayı da çekeceğim. Şu an bugün çok kalabalık. Niye ama sebebini anlamadım. Lacoste'nin mağazası.
Burası Almanya'nın hemen sınırında Roppenheim diye bir küçük bir kasaba, Fransa'ya ait. Almanların çoğu buraya tatillerde, hafta sonlarında gelip alışveriş yapıyorlar. Genelde içme suyu, Metzeral diye bir marka var. Bu da bir Almanya, Fransa'nın bir kasabasının dağında çıkan bir kaynak suyu. Genelde onu almaya geliyorlar. Biz de alacağız. Market gezisi de yapacağız birazdan. Önce burayı bir turlayalım. Burada bazen çok indirimler olabiliyor. İşte %50'ye varan, %70'e varan, işte Nike'dır, Adidas'tır. Gelip Almanya'dan, Fransa'dan insanlar alışveriş yapıyorlar. Değişik bir atmosfer. Evet, Haribo mağazasına giriyoruz. Evet, envai çeşit şekerlemeler. Tabii ki bunların içinde jelatin olabiliyor. Domuz jelatini. Dikkat etmek lazım. Vegan ürünleri de var.
Burası da Nike mağazası. Bir de buranın içine girip bakalım. Evet arkadaşlar, sizce ucuz mu? Yorumlara yazın. Burası Outlet Center'da Nike mağazası. Fiyatlar böyle. Burası Roppenheim, Fransa. Evet, az önceki yer bayan yeriydi. Şimdi erkek reyonundayım. Bakın 32 euroya Nike futbol ayakkabısı. Burası %50 ucuzlatılmış reyon. Evet, burası da Lindt mağazası arkadaşlar. Evet, Lindt mağazasının içerisindeyiz. Burada da bazen güzel indirimler olabiliyor arkadaşlar. Bunların hepsi içerisinde sürpriz çıkıyor. Alıyorsunuz 14.99'a ama içinden ne tür bir Lindt çikolatası olduğunu bilmiyorsunuz. O yüzden de ucuz. Yani satılmayan ürünleri içine doldurup bu şekilde eritiyorlar. Bayağı kalabalık. Şöyle gezelim. Evet. İsviçre'de de gitmiştim Lindt mağazasına. Orada daha pahalı. Halbuki İsviçre malı olmasına rağmen burada daha uygun. Fiyatları çekelim. Burası da eşyaları, bisküviler.
Evet arkadaşlar, Lindt'in çikolataları çok pahalıymış. Birer tane denemelik aldık yedik. Tavsiye etmiyoruz, fiyatlar uçuk. Elbise fiyatları fena değil. Bazı Nike'da işte ne bileyim Tommy Hilfiger diyemedim de Tom Tailor'da falan var. %50, %40'a yakın indirimler var. Yani gelmeye değer. Evet, Tom Tailor'ı bir gezelim. 40 euro kazaklar. 40 euro. Tamam. 35 euro. 48, 49 euro. Ya Tom Tailor'ın malı kaliteli oluyor. Evet. Evet arkadaşlar, Roppenheim turunu bitirmiş bulunuyoruz. Burası böyle Fransa'da, Almanya sınırında Outlet Center dediğimiz bir yer. Bazen çok uygun oluyor fiyatlar, bazen olmuyor. O anki şansınıza bağlı. Ama gelip gezip görmeye değer bir yer. Şirin bir kasaba gibi yapmışlar burayı. Her türlü marka mevcut. Boss, Nike, Adidas, Tom Tailor ve daha diğerleri. Şimdi buradan markete geçeceğiz. Oradan su alacağız, içme suyu. Burada Metzeral diye bir marka var. Daha önce de bahsetmiştim. Çok güzel bir içimi var. Çoğu Almanya sınırında oturanlar buraya gelip o sudan doldurup götürüyorlar. Bir de marketlerin fiyatına bakarız Fransa'da. Merakınız gitmiş olur. Birazdan görüşürüz.